Valla şaka maka çok ciddi bir şey diyeceğim. Riot'un oyunu getirdiği hal ne böyle ya? Bak ciddi söylüyorum buna. Bu ne abi?
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün midde Cho'Gath oynuyorum. AP Cho'Gath özlemişizdir ama rünler şu an ekranda, keskin sağanak ve hızlı al. Çok önemli burada. Adama vurduğumuzda tak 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 hızlı vurmak için böyle giriliyor.
Kimle kafana vuracağım, hilti gibi çıktığın yere geri sokacağım. Amına koyduğumun çubuk krakeri.
Tam şuraya, tam şuraya Q, çabuk gel, çabuk gel. Çok güzel geldi. Şimdi E'yi açtım beyler, saldırıyorum ben buna. Oğlum ne vuruyorum lan? Gördün mü? Keskin sağanağın önemini burada. Buramus ne anlatıyor ya? İnşallah FF vermezler. Alien oyunda yok.
Saklanıyor değil mi? Ölü numarası yapıyor.
Ses ses.
Geldin.
Geldim geldim, oyuna giriyorum.
Tamam.
Vermesinler ha, geldim.
Dur lan dur, adam beni korkuttu.
Bak çekerim şimdi 4. Murat'ın kılıcını.
Oğlum ha, sinir oldum ben bu çocuğa. Saldıracağım ha.
Ananın kafasına bilardo sopasıyla hücum edeyim. Koydumun lavuğu seni.
Allah aldım billahi aldım lan. Beklemiyordum ha. Demek ki keskin sağanağın önemini tekrar gördük beyler. Tamam, şimdi bir dönüş yapalım. Hep buz alalım. Hep mi buz alacağız ya? Nasılsınız hadi bak.
Lan tam yapıyordum ya. Bütün oyun buz mu alacaksın diyecektim.
Ciddi misin? <laughs>
Kanka benim ormanıma giriyor ya.
Gider baba, piyasada yoksun. Bile versin. Desteğe gelebilirim ama.
Gel gel.
Oğlum ne oluyor?
Abi şimdi bu gitti. Ne oluyor? Dost mu atıyorlar mı bunlar?
Ha, dost atıyorlar. Düşman da atmasınlar, dikkat et. Hadi adam acıdı lan sana geldi ha.
Sıçtık ya. Bu beni bırakmayacak.
Oo.
Vallahi bırakmayacak.
Kanka dayanırsan gelirim ama zor gibi görünüyor ya.
Dayanırım.
Ne kadar dayan? Aha. Ah.
Bu kadar.
Aha. Kanka sıkıştırdık onu. Sıkıştırdık onu, geldim geldim. Bas yazayım şuna chatten.
Bot gör, bot gör.
Abi adam
Kafa yok, kafa yok.
Bravo kanka. Güzel düşünceydi.
güzel düşünce. Kanka bir senden combo bekliyorum.
Ne yapayım ana?
Menzilimde değil ama deneyeceğim.
Yaptın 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 yaptın. Bunu almadan bırakırsak.
Peki bütün bunlar yaşanırken botumuz nerede bizim ya?
Hadi öl lan, öl lan. Tamam iyi, aldım aldım. Duvara çarptım ben orada, biliyor musun flash'ı?
Adam memelerimi yalayın yazdı lan.
Beyler geldik mekanımıza, vurmaya devam ediyoruz. Kaçaman oğlum.
Kim çığlık atıyor ya?
6 levelsin ama benden kaçıyorsun. İşte öyle bir çarp.
Ben adamı var ya at gibi s**tim, at.
Isırsam götünü ölecek demek ki. Doğa altı değilim. Bana o avansı verme oğlum. Bana bir adım atma. Bana bir adım atma.
Kaşınmanı s**eyim senin maymun oğlu.
Ananı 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 ölmedi. Vay arkadaş ya.
Kanka Twitch sana geliyor.
Twitch gelsin. Yayın mı açacakmış? Bak bekliyorum ha, bekliyorum. Hadi bir yesen ya onu. Al bunu ye. Abi bir canı kalıyor bak, çıldırıyorum bak. Geldi kanka. Oynadın ona.
Hoş gelmiş.
Süpersin.
Bak şimdi bak bak bak.
Ben alttakini aldım bir yandan. Buna da tutuştur vurdum. Bu da gitti. Kanka süper.
Kanka lazım lazım.
Kanka. Tutuşturmuş almayaydın iyiydi olsun. Sana feda olsun lan tutuştur.
Cansın lan sen. Çok ihtiyacım vardı vallahi.
Kapat. Şerefsiz.
Aa kanka Rammus bana geliyor.
Aha.
Lucy sende 3 kilo var Lucy'nin.
Kanka Lucy de bana geldi.
Kanka oynadık.
Rammus sana gelmiyor, o zaman Lucian'a döneriz.
O biraz daha gel, biraz daha gel.
Altı mısın? Kestin onu.
Istırdım, ıstırabilirsem ıstırdım. Ya arkadaş bu nasıl bir şans ya?
Oha 3 oldu adamlar bir anda.
Oğlum şuraya geleydi adam, şurada biraz daha yürüseydin geliyordu zaten.
Doğru, haklısın bu sefer, haklısın. Bir şey.
Şerefsiz.
Portakalı soyamadım.
Başucuma koyamadım. Bu oyunu nasıl kazanacağız kanka? Ben geri düştüm. Tek kasan sensin. 11-6.
Bu oyunda bir Ogün Demirci var. Rahat ol.
Are you scared of Messi? Messi? Who is Messi? No, no. No, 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 never. He's the best, he's the best.
Geliyorum. Hazır mısın? Yampiri, yampiri kafa.
Fındık faresi 1.20 boyu var, 40 kilo hastalıklı orospu çocuğu.
Ben canım gitmiyor lan. Kanka Rammus bana doğru geliyor. Şimdi yukarıdan killini aldı. Hazır ol. Ha.
Gördüm kanka.
Ha.
Hazırım.
Minik ibne seni.
Baba bu nasıl dojuyor baba, tipe bak.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Hazır mısın cidden?
Evet. Şimşek hazır.
Vadi mi alıyor yoksa?
Bunu ben keseyim artık ya. Gel lan buraya.
Çocuğu yapma ya.
Gel lan.
Bence vadi alıyor ha bu.
Dur dur dur. Şunu ben yedim kanka. Istırdım kanka, bir şey geldi. Destek.
Öleceğim. Gel gel öleceğim. Öleceğim.
Hadi çabuk gel.
Ben koşuyorum.
Çabuk gel. Vur lan. Eriyorum kanka.
Ölme.
Öldürdüler bizi.
Lan White. White hep senin yüzünden. Anasını satayım. Çektim videosunu Sport TV için. Neyse beyler, <laughs> ilk itemi de bitirdik. Çok gerideyiz takım olarak. Sizlerden ricam, montajlar video hoşunuza gidiyorsa gerçekten bak montajlar çok uzun sürüyor. 2 saniyelik olay. Telefondan tıklayıp sol alttan like atabiliyorsunuz ve abone olabiliyorsunuz. 10 5000 like diyelim ve ikinci kanalımız Ogün Challenger'a da o gün her gün video atıyoruz. Oraya da bakmayı unutmayın.
Allah herkesten razı olsun.
Kanka gördüm.
Gördüm bro.
Kanka sana kaçırdım. Ana ben duvar etkisi yedim. Gelemiyorum kanka. Ben bunu ısırayım lan. Stack kasar. Bu maçı biz taşıyacağız.
Yapacağız yapacağız. Ben topladım biraz. Ananı satayım.
Gördüm. Bana kaçabilirsin.
My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Anam bak ya.
Ananı satayım.
Bak ya.
Sana kaçamadım bro.
Kaçmaya devam et. Vay arkadaş. Hadi bebeğim.
Ya çok iyi lan.
Aynen öyle bebeğim.
Rammus oraya atladı.
Gördüm. Aa, ben ne yapacağım?
Yedik amına koyayım. Allah'ıma yedik.
Destek lazım arkadaşlar. Rammus kapatabilir. Kapattı da. Ben şunu oynarım.
Ya gelmese kestim ya. Ya bizim takım nerede baba? Hadi yarım saat oldu, adam hala burada ya.
Arkadaşlar biraz daha erken görseniz.
Şimdi bu adam bana girmez ki baba, takımı kazanıyorken mantıken bizim sağa sola gitmemiz lazım. Kanka ben bota yürüyorum ya. Şunu kessek of 1K veriyor.
Bir K mı veriyor?
Vallahi 1K veriyor. E'si de yok, manası da yok. Kanka net kestik onu. Geldim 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 geldim.
Yavaşladı.
Yavaşlasın kanka.
Ya siz ipneler ne?
Hop.
Sen de.
Hop siteyi de aldım. 9 gold tertemiz. Ya bir işe yaradın yok zaten, ne SS atıyorsun? Abi geliyor bir şeyini çalmaya. Şu ejderi burada. Ya da bit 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 bit.
Gel gel, yukarıda büyük olaylar var.
Harbi mitte balay olay var. At kanka. Yapıştırdın ona, süpersin.
Bunu harcamayacağım.
Beni kışkırttı. Zınk bana kaldı. Nice. Al bebeğim senin olsun. Al vallahi ben farm Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka buradalar, devam ediyoruz mu?
Devam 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 devam. Süpersin hacı. Ben de geldim. Ölmüyor kanka, bu çok kasmış. Bu da kesin shutdown verecek. Bu da verdi bir şeyler. Kaç kanka, zıplattım ama çok hızlı. Allah gelmeye çalışıyorum. Vur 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 vur.
Vurmayayım vurmayayım vurmayayım.
Vur vur vur. Of bu da kalmadı. Nice. Sağlık olsun. Q'ları tutturamıyorum ama hızlı pezevenk. Aslında ejderi alsalar daha ejderi çıkar mı? Ben bota gidiyorum kanka. Gelsene çok hızlı bir şekilde. Beklemeyeceklerdir bizi.
Geleyim Cano.
Bak gene itmiş çünkü. Gene shutdown vermiyor. Okey. Twitch'i arkadaşı midde. Twitch geliyor ama tersten geliyor. Tamam ya, kestik bunu. Net kestik seni. Drink ısırdım. Çok güzel combo yaptık beyler. E attırmadım o yüzden. Tamam. Dönelim şimdi bir tur. 3K parayla dönüyoruz. Ne alsam? Bakıyorum. Gölge alevi mantıklı olan bu. Hem can. Aynen öyle. Hem yetenek gücü full. Uf, zor maç. Zor maç. Geldik gene geldik. E'sini kullandık kanki. Ama ben susturdum bunu. Aynen öyle. Tertemiz. Hop. Bedava. Ama Twitch ortalıkta geziyoruz. Tam onu tek bırakıyorlar. Bunu bayağı geri düşürdük bak. 3 kere kestik.
Kanka Rammus base'ini attı. Bunu sen çaldırmazsın ultinle zaten.
Tamam tamam tamam. Kaç K vuruyor bakayım ultim? 1400. Ama oyun çok action'lı olacak. Sevdim. Totem varmış ama fark etmez. Tamam aldım ben bunu. Burada bir yerde Twitch var. Neredesin lan? Oğlum kaşınma. Şuna vuramıyorum ya şu duvarın arkasından. Öldüm mü lan? Ölmeyeyim lan. Duvar çok yakında oysa ki. Neyse kaçtım. Görünmez gelebilir. Gene bitkinliğine yaşadın oğlum. AP kasıyor. Ben o zaman... Ay dur yanlış aldım. Ha. Allah fantasy build'i yapıyoruz beyler. Mejai'li Rabadon'lu. En kötü aklımdaki senaryo. Jarvan ulti alır, ben ultinin içine Q atarım. Aliyen geldin. Aynen brom. Süpersin kankim. Hop direkt knockout zaten benim Q'lar artık can yakıyor. Can. Geldim ona Q atacağım. Nereye lan? Nereye oğlum nereye? Nereye lan? Görüyor musun? Hayvan oldum lan. Ben başka ne yiyebiliyorum?
Yar şey baron niye biliyorsun?
Yar beline beline. Yampiri yerim oğlum bak. Yampirini yerim.
Şimdi Rabadon'un parçasını alalım. İnşallah Twitch çıkmaz bir yerden. Bak beni görüyorlar. Oğlum çık. Rammus geliyor. Beyinsiz. 06 hala anasının nikahında. Bak gene öldü ya. Tam mal mal. Dayandım biraz daha. Sıra sende. Sen de ölmeye gittin. Muazzam, kurtaracağım diye. Kaç böyle? Aynen öyle. Bu kadar ya. Bu kadar baba. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Bam bam. Nereye nereye nereye? Dur hacı. Hacı ıstırayım seni. O canını yere. Sen nereye kaçacaksın? Sanki ağımdaki bir düş şey. Minnoş. Hayır ya ama kaçamam lan. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan?
Penta lan.
Kanka penta lan. Aha ananı arvadını. Kanka sakın yapma yapma onu, yapma onu. Yapma be. Gözlerin önünde gitti ya. Pentamı aldın lan. Kanka canım yok benim ama. Erik yem. Canı oranla doldurursa.
Seri seri vurak hemen alak gidek.
Go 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 go. Rammus geliyor.
Ya çekme bize, çekme.
İyi iyi, çekmedi çekmedi. Vur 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 vur.
Arkasına geçemiyorum.
1400 vuruyorum.
Heh.
Vur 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 1400. Tamam yedim ben bunu. Hemen. Ya aa!
Allah'ım sabır ver ya.
Ya ben kaldım burada ya.
Yararları yok, zararları var.
Abi ben kaldım burada. Abi 0-3 adam beni öldürttü bak şimdi. Ben ne güzel dönecektim ondan. Ne güzel Umre'ye gidecektim. Vur vur. Ya senin Allah belanı versin ya. Ya git bir K verdirt karşıya ya.
O vadiyi salmış olsa 3 saniyede base'i koyacaksın ha.
Biliyorum ona güveniyordum ben de.
Ben de çıkmıştım, seni kurtarmak için döndüm. Yani adam o vadiyi alarak 3 kişi öldürttü şurada. İrelia değil ya, şu mal aldı.
Terapine mi aldı?
Ha, Seraphine aldı.
Ya anlamıyorum ki abi. Yanında olacak böyle var ya. Tamam kardeş yanlış yazdık. Sus. Allah Allah. Çok çok sinirlendim ya. Ne yaptım? Ananı yaptın.
<laughs>
Vadiyi neden aldın vadiyi? Önüne... Oğlum kör. Nerenle oynuyorsun oyunu? Aha.
Kanka gel, bir şey yedireceğim sana, gel. Gel.
Neredesin? Gel.
Şey Ejder gel.
Lan ne ejder adama geliyorsun sanıyorum ben de.
Oğlum gel yut ya, adamı bırak. Can kasak sana.
Ya bırak, kime ne anlatıyorsun ki ya? Ben bu adama yazımı yazacağım bir de.
Kız o ya büyük ihtimalle bu arada.
Aha.
Sen ne hayırdır lan? O devirler eskide kaldı ama.
Ay dur lan. Oha nasıl çıktı lan? Kanka nasıl çıktı kanka?
Ben de anlamadım. Harbiden nasıl çıktı?
Kanka bura karışacak ya bam.
Kanka eskide kalmamış, o günler devam ediyormuş.
Oo.
Ne işiniz var burada 4 kişi ama?
Evet. Şimdi benim ejder, baron ve adam yutmam lazım sadece. Ama neyin peşinde? Neyin peşinde? Devam devam devam, geldim oraya. Aliyen sen de oradasın.
Gel bro.
Ben de geliyorum. Aşağıdan Lucy geliyor ama geldim ben. Lucy'nin yönüne gidiyorum. Bir dakika. <laughs> Ölüşe bak ölüşe. Nice. Geliyorum. Ne hayallerle yürüyordu lan. Kanka adamların ADC'si yok. Midi yok. Almamız lazım.
Tamam.
Çıkma.
Çıkmadım çıkmadım. EQ bekliyorum buradan. Ultim var.
Tamam. Ben bunu hoplatırsam ben bunu yerim. Ben bunu yedim kanka. Şuna şuna şuna.
Süpersin. Kaldırdım, öldü o zaten. Rammus kaldı sadece, benim cana bak.
Nice.
Vursam ölür müyüm? Vurmasam ölür müyüm? Anasını satayım ya. E olsa belki. Kanka bizim acilen baron almamız lazım. Bu kaybedecek yoksa bu takım.
Aynen. Alalım, sen de o alalım.
Oh, okey. Efe gel, baron alacağız. Ah siktir. Ben genele mi yazıyormuş?
Senin kafanı.
<laughs>
Oğlum sürekli genelde kalmış bu.
Kanka onu değiştireceksin işte.
Abi sadece shift alt yapınca genelde kalıyordu. Allah kahretsin. Her şeyi ben genele mi yazdım?
Evet.
Vay arkadaş. <laughs> Baron alacağız yazmış mıyım?
<laughs> Beyler baron alıyormuşuz.
Allah kahretsin, baronda yazmışım. Neyse Lucy Bot'ta gelin. İnşallah görmemişlerdir ya.
Ben çarp atmıyorum, sana bırakıyorum.
Kanka tamam, bakıyorum ben 1600. Çabuk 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 çabuk.
Aynen, çarptan çok vuruyorsun zaten.
Çarparken at.
Çarpı bitmesine yakın atacağım aynen. Adamlar anlamayacak ne olduğunu.
Yo yo. Tamam at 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 şu an. Lan lan ulti yerine flash'a basıyorum. <laughs> Kafa gitti anasını satayım. Tamam hadi hadi hadi. Oynadın. Oynadın, süpersin. Ay babanın kaçma ya. Ah! Döner misin? Döndün, süpersin. Bu sefer ben de attım. Kanka kaç. Kaç kere kaç kere benim Q'larla oynamam lazım sadece.
Rammus geldi.
Kaç ananı arvadını. Oğlum. Hayvan gibi tank ki bu ya. Şuna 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 şuna.
Oğlum bunların hiçbir hasar yemiyor ki.
Niye hasar yemiyorlar baba?
Oyalayacağım bitiremesinler diye oyunu. Ana.
Aha. MF kill aldı. MF Lucy'yi kesti. Oo. Tamam iş var ya bu oyunda. Baba bunlar niye hasar yemiyor?
Şimdi doğuyoruz, ejder yediriyoruz sana kanka.
Lan ben bu kadar AP'yim, bu kadar kasmışım. Nasıl hasar yemiyor bunlar? Ne almam lazım? Çili yeni bitirdim de.
Ondan ya.
Başka büyü nüfuzu moralini morikon veriyor. Ağır yara veriyor aslında. Bir moralini morikon kaldı büyü nüfuzu değil mi? Bakıyorum.
O büyü nüfusu vermiyor galiba ya. Veriyor mu?
Veriyor veriyor. Yeni eklemişler herhalde. Önceden vermiyordu.
Vermiyordu lan.
Vermiyordu. Şimdi eklemişler.
Ha iyi, al o zaman kanka onu al. Büyü nüfusu lazım bize.
Yetenek gücünü de arttırmışlar sanki. Can da veriyor.
Karşı ölmüyor çünkü cidden.
Ejderi alabilseydik güzel olurdu. Ne olur almayın lan 3. ejderimiz.
Hem 3 hem yük.
Haydi ne olur orada olmayın. Aldılar anasını satayım.
Ah be.
Gelme katil. Üstüme atlıyor direkt ki bak şerefsize bak ya. Oğlum ben anasını satayım. Ben buna nasıl tepki vereyim ki kanka? Baba attım.
Verdin verdin.
Bu adama ben ne yapabilirim ki? Canı gitmiyor. Hadi lan MF. MF de vuramıyor ki adama. Ha ulti atıyor. Ha ha ha.
Aa bizde İrelia varmış lan.
Bana. İleriye de kasarsa iş yapar da bilmiyorum ne yapabilir. Büyü direnci, büyü 110 büyü direnci, 35 büyü direnci. Vay anasını ya.
Lanet olası tank metası.
Çok saçma abi, şimdi böyle oyun mu oynanır? Adama ben 10 tane skill boşaltsam öldüremeyeceğim. Adam beni kesebiliyor ama.
Değil mi ama? Bu kadar tanksın madem sen de keseme.
Evet. Rammus'ta var 20 kill. Bak tipe. Fight'ı kazanmamız için Rammus'un olmaması lazım.
Nasıl yapacağız abla onu be?
5v5 kazanamayız bence.
Evet. Ya da MF'nin çok güzel bir ulti atması lazım. Gel gel, ben de gel.
Aynen.
Ben de gel. Nereye gidiyorsun?
Lucian gördüm şurada tek.
Arkadan yaklaşıyorum kanka ben şeye. Rammus aşağıda, botta gördüm Rammus'u.
Tamam geliyorum.
Beni gördüler.
Kaçtı kaçtı, flash aldım şeyden.
Tamam.
Zor ya. İttirin siz. O da Aldan yazıyor, gördün mü?
<laughs> Evet.
Neyse çaktırmayayım. Hadi Orhun'u keselim bari, ne yapalım? Farmlara mı atıyorsun?
Oo, MF neler yapıyorsun be?
Wow. Hadi beyler. Aynen bak, böyle böyle alabiliriz adamları. Şimdi Rammus'u pek keseriz ya bu olmadığı sürece. Yaralım beyler. Ne yap? Aha kanka destek lazım. Arkayı hoplattım ben, canı kalmadı arkanın.
Arkaya oynamamız lazım.
Arkanın canı kalmadı arkanın. Baba baba Rammus'un binesine bak. Çok güzelsiniz. Baba Rammus'u attık her şeyi. Isırdım ben onu, yedim onu ben. Tamam tamam, devam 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 devam. Bir kaybımız var, o da ileri önemli değil. Oğlum geri adım atsana ya, bu salak ya. Abi inanamıyorum, çıktı gibi vurdu, hiç adım atmadı ya. İnanamıyorum ya. Vallahi ölürdü benim tek Q'ma.
Ama bu adam en az 2 kule açar.
Net.
Vurma o zaman mal.
Rammus'a vuruyorum diyor, ölüyorum diyor. Kendim ölüyorum diyor. İyi bari şey alamadı. Hadi İrelia bir oyun göster be. Bir elimin dolmanı beklemiyoruz da hadi be. Ben de aldan yazıyorum hala, bak deli oldum ya. Yok bir şey düzgün yap ya. Kanka geldim buna.
Bendeyim bro.
Zıplattın sen de. Vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz.
Ultimi harcamayacağım buna.
Ben harcayacağım buna. Aa, lan tam harcadım, can çaldı ya.
Sen harca harca.
Tüh. Kanka baron.
Bir dahaki ultini ejderi atarsın kanka, 40 saniye.
Baron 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 baron.
Baron mu?
Baron geldi. Takım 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 takım. Bak Lucy de botta. Gel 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 gel.
Gelmiyor ki takım ama alabilir miyiz ikimiz?
Alırız lan bence. Gelirler ya. Tamam bitti, oyalanıyorlar. İleri gelsin yeter.
Ultin dönecek mi?
15 saniye. Dönmeyebilir.
Tamam dönecek. Aa iyi lan, Twitch'i kestiler.
Baba baba o değil o değil gitme diyor, TV diyor. Aldan yazdığını farkında değil. Muazzam ya. Ultim kaç vuruyor?
Çarp attım.
1700 vuruyor ultim. Lan gelmedi gelmedi. Bekle o zaman yavaş.
Tamam oğlum sen alacaksın ya 1700'de.
Tamam şimdi. Çok iyi çok iyi. Ejder ejder ejder.
Ejder.
Ejderi satıyorsun diyor. O sıçtık diyor. Oğlum muazzam bir şey lan. Farkında bile değil. Go go go.
Ultin kaç saniye?
Kanka 25 20. Ejderi bırak onu bırak onu bırak onu.
20 gördüm.
Ejderi go.
Yo dur, totem atacağım ya.
Abi ejder gitti abi.
Ama yok ki zaten çarpım yoktu.
Sokayım totemini Aliyan.
Kanka Lucian'a attım, Lucian'a, Lucian'a.
Ha. Kanka Lucian'ı attın da ben uzaktayım. Beni bırakmıyor bu. Neyse İrelia kesti onu sanki. Bunu aha, havada yakaladık.
Aha.
Tamam Lucy'yi kestiler arkada. Abi burayı oynama bırak ya. Sana bir Q atarsam bir ulti atacağım hadi ya. Ya Serap'ini niye bıraktın ya? Kanser oldum, bu nasıl maç ya?
Vallahi şaka maka çok ciddi bir şey diyeceğim. Riot'un oyunu getirdiği hal ne böyle ya? Bak ciddi söylüyorum bunu ha. Bu ne abi?
Harbi bu ne ya? Full artı fullüm, full AP'yim, büyü nüfuzum var. Adam gene beni kesiyor birebir de. Sokayım ya. Bak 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 Twitch'e bak. Twitch, aha Twitch öldü, Twitch öldü, Rammus öldü. İnhi gitmedi, nice. Biz ne alacağız? Baş.
Güzel, burası güzel.
Rammus'uz kazanacak ha yüzde. Oo, Rammus bayağı hızlı olacak. Ama Rammus'la uğraşmıyoruz kanka. Arkalar oynamamız lazım. Bak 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 hareketlere. Hadi lan MF. Hadi MF vuruyor. MF yoktan vuruyor. Mal gibi oynasa da artık düz vuruşları çok güçlü. Vur. Vur MF. Vur MF. Sen dön dön dön. Ya da can çal, can çal. Ormana gir, ormana gir.
Döneceğim döneceğim, koruyucu meleğim bitti.
Ha, ama iyi alamayız. Neyse kule alırız. Hadi alacağız bu oyunu ya. Oho kuleye. Oğlum kule kadar olmuşum lan. Şaka maka. Hadi MF gel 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 kuleye vur. Hele iki tane vur şuna. İnhi alak bari. Twitch geliyor da önemli değil. Tamam vur vur vur. Kuleye vur hayatım. Vur kuleye vur. Hayatım. Hayatımın anlamı. Hayatımın balı. Susturayım bunu da. Gel lan buraya. Yedim pezevengi.
Helal lan, çok iyi.
<laughs> O gittiyse rahatladık baya. Şimdi sıra Twitch'te. Twitch'te şeyden ulti yedi. Hadi anasını satayım, beni bir sal ya. Beni bir sal ya. Beni bitirdin ya. Ben dönüyorum. Çok güzel Serapine'den. Hadi lan. Haydi lan. Aldık lan. Lan kim geldi? Tutuştur attım buna, öldük. Bunu beklemiyordum. Kanka EQ'nu bekle istiyorsan. Aynen. Süper. Öldün sen de öldün. Olsun, inhi açtık. Onlar da açacak bir tane herhalde.
Oyalarım en azından.
Aynen. Aldın mı? Ah hadi be.
Yok. Tankım ya, yetmiyor hasar.
İyi iyi. İyi iyi, açamazlar. İnhi açamaz bunlar. Koşun, şunu kesersek baron 2 dakika. Ejder 1.5 ejder oynamamız lazım. Koşun lan, koşun lan, aldınız lan. Hadi lan. Hadi at bir şey at. At. Hah tuttu. Vur onu, öldür onu. Öldür onu.
Ulti at lan, ulti at İrelia, ulti at.
At ultini artık. Heh, güzel güzel güzel. MF'nin ultisi gitmese iyi de. Nice. Şimdi kanka top yarılmış. Topa çıkabilir bunlar. Dikkat. İlerleyeceğim. Gitme balım. Gitme. Ha, al onu. Al onu. Ejder kanka. Ejderi oynamamız lazım. Son 1 dakika.
Geleceğim hemen bottan.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çık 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 çık. Arkası var. Lan arkası var lan.
Koşuyorum kanka, ben de dikkat et.
Ah yetişemedim ki bir. MF vur, MF vur, MF vur, vur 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 vur. Vur vur vur, süpersin kanka, oynadık buraya. Gel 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 gel. Bunu.
Koşuyorum koşuyorum. Twitch'e dikkat.
Bu ne Twitch kaçıyorum ben. Twitch'ten kaçmaya çalışıyorum. Anasını sattığımın karakteri ya. Vur ulan. Nice. Kanka Ejder Rammus.
Kim yaşıyor? Rammus Lucian yaşıyor.
En alet bir şeysin sen ya.
Yani maksimum çalmayı denerim. Seraphine bunları kesemeyiz.
Kanka totem at.
Bulut için ölmeyin ne oğlum? O Rammus var ya, bir hız alır.
Aslında 3. ejderler ya. Salsak mı? Ha, ölürsen baron gider kanka. Net öleceksin ya. Sal sal bence. Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Emin misin?
Yani daha ruh değil ya.
Niye hamallık yapayım?
O zaman base atayım, biz direkt Baron'a gidelim.
Aynen aynen aynen. MF ultini sakla fight'a kanka. Ben çok anne ölüyorum, ölmesem. Valla.
Seni Twitch eritiyor ya.
O Twitch'in Allah belasını vermeye. Ben 18'in full artı fullüm, tarayıcımı açtım kanka gel. Lucy botta, Lucy botta, Lucy botta.
Geldim bro.
Totemle gördüler burayı.
Okey.
Kargo geldi. Anasını satayım. Kargo geldi.
Farkındayım da.
Yapıştır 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 yapıştır. Vallahi kapı geldi.
Rammus geliyor, Rammus geliyor.
Rammus geldi bile.
Kanka çaldırma. Sende bu iş.
Kanka tamam. 1900. Tamam aldım. Yapıştırın şimdi Rammus'a. Twitch çıktı. Twitch. Twitch sende.
Twitch, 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 Twitch.
Twitch sende. Kanka onu Q attım. Ben öldüm sanki.
Aldık.
Öldüm ama.
Ben sattım seni mecbur.
Ben öldüm. Dur kapıya bakıyorum. Hayır.
Kanka elimden geleni al yaptım.
Kanka minyonlar yok. Minyonlar yok. Yok yok yok, bitiremezler.
Evet işte Ornn'u kestim minyonlar yokken tuttum yani.
Dur yeni fark ettim. Lan üzülmüştüm oyun bitti diye ya.
Yo yo bitmedi. Go.
Ah belasını versin böyle oyunun. Rammus Rammus bitiriyor beni orada, tutuyor ya. Baba dikkat dikkat, çıkın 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 çıkın. Aman aman aman. MF çok güzel iş yapacak aslında da MF de vuramıyor ki. Lan oğlum çık, Rammus şimdi koşacak şimdi sana. Dominik almış mı almış? İyi. İnhibitör devrede. Nasıl bir şekil yapmalıyız ya? Bu Twitch'i yakalamam lazım benim fight öncesi.
Kanka evet ya. Onlar eritiyor.
Nasıl Aa botta lan, botta lan.
Twitch botta.
Koşuyorum. Ah görüş var ya. Gördüler beni.
Eğer bir tane daha devam ederse ben kapattım buradan.
Gel kanka. Bu çocuklar ölmezse.
Hadi lan devam et. Ah be.
Belki buradadır. Atlıyorum ben bir.
Dönelim hemen dönelim. İnhi açacak ya.
Ya bunun olacağını biliyordum ya. Vallahi ama hasar yemedi. Aptal bunun yüzünden. Durgunusunuz. Ah.
Aslında inhiyi satmalıyız ya.
Sat sat zaten sat, gelmiyorlar.
Aynen kuleyi tutarız.
Bırak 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 bırak. Bak Serap'ına. Flash'ım var, nasıl yakalanıyorsun ya? Helal lan.
Çok iyi çok iyi.
Helal lan. İleriye yük kasarsa tank mak dinlemez de işte. Beynini kullansa attı E'ye bak ama. Vur artık İrelia, vur artık İrelia be. MF vuruyor. Kanka biraz daha dayanın. Bu nasıl bir maç? Şey gelecek ama Twitch gelecek.
Twitch gelme işte ya.
Vur ulan.
Neyse benim koruyucum var bu arada.
O vur lan. Aha MF MF MF.
Abi ben ölmüyorum lan.
Çık çık, zehir yanıyorsun, öleceksin kanka.
Ölsün ölsün önemli değil. Daha kesse word olacak da.
Aa bu nasıl maç? Abi.
Kanka 4 kişi ölü lan.
Bir şey yok ki haritada, bir şey yok. TV'nin de korucu şeyi var.
İnhi açarız. Ejderi alırız.
Ejder alırız sadece, gel. Ben bu adamı tekleyemeyeceğiz kanka görünmezlikten çıktıktan sonra ne olacak?
Evet zaten o bozuyor. Hep Vahit yüzünden ya. O itemi de o anlatmıştı. <laughs>
Of of, bu maç zor ya. Kanka MF sağlam vuruyor aslında ya. Bilemedim.
Evet onu korumaya oynuyorum ben işte. Etrafında oynuyorum da.
Meleği de var şu an. Manası yok o çocuğun ama. Hadi bakalım. Lucy'yi çıkardık mı arkadan? TV kalıyor. Aha aha sattı sattı sattı. Flash yoktur inşallah. Nice. Lan niye ultini atıyorsun lan MF?
Oğlum ulti atmasaydı ya.
Vallahi ulti atmasa yok edebilirdik. Ama hala şansımız var. Güzel.
Bir yerden atlayacaklar bize. Al.
Aha atladı kanka.
Sıkıntı yok. TV arkada görüyorsun TV'yi.
Kanka Twitch'e atladım, zıplattım.
Ben de aldık amına koyayım, aldık. Aldık lan. Bu sefer aldık lan.
Lucian'da sıra, Lucian'da.
Ben öldüm. Aldınız onu. Dön geriye, tanklar kaldı baba.
Lucian'da aldım.
MF'yi koru, MF'yi koru bak doğdu şu an orada. MF ölme. Hadi İrelia. İrelia vur, İrelia erittin, MF vur, İrelia vur, kışkırttı.
Aldık lan.
Evet aldık. Vurun lan. Vur Aliyan uç, Aliyan uç uç uç.
Bu ölmez baba. Yok yok, EQ yok.
Ah.
Geldi.
Hadi devam devam devam.
Oğlum çok oyalıyor bizi. Gelin bitirek.
Ah. Bitirmez ki, farm yok. Ama farm geliyor, farm geliyor. 11 saniye. Kanka şuraya arkaya bak. Alo. Abi alo. <laughs> Şuraya bakın, çıldıracağım. Baba tek Rammus var. Devam devam.
Vex de doğdu.
Devam devam. Devam devam. Satma dön ya, dön ya.
Kanka dönüyorum ya. Aa, öldü bu.
Ya baba bir anasını satayım.
Gelse yemin ediyorum şeyi
Ne yapıyorsun kanka? Kaç.
Vex'e gidecektim de. Manam yok. EQ yapamıyorum.
<clears throat>
Kaç kere atlıyorsun kanka ya.
Kanka devam et, devam et. Aynen aynen. Lan niye oradan gitmedin?
Flash atacağım kanka, mecbur, mana kalmadı, kaçamıyorum.
Oy. Allah'ım neydi günahım? Abi Irelia artık full build oldu mu? Hadi bir şeyler yap Irelia, sen tank eritensin ya. MF orada, MF ölmezse. Kanka az önceki bir fight lazım. İbneler Baron gitti ana.
Bitti.
Sadece iki kişi aldılar Baron'da. Gelsene yanıma. Döndün mü?
Kanka dur. İtem bitti. Şimdi Baron da aldılar. Gelmelerini bekleyeceğiz o zaman. Son vs dediği gibi.
Aynen öyle.
En büyük farmımız var, güzel.
Baba tank itemini aldım ben, biraz daha yaşayayım. Biraz tanklarım. Baba baitleyin adamı diyor, öldürem diyor. Mal bilmiyor ki Allah'ın yanı. Hızlı gelirim ben de. Aynen aynen.
Karşıya ajan soktuk.
Kanka bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Geldi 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 geldi.
Evet.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam. Adam taktiğini yapıyor, bait dedi.
Çık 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 çık. Kuleye oynuyor, kuleye oynuyor. Twitch'e bak, Twitch'e bak. Twitch'e bak. Abi ne oluyor abi? Aha. Kanka yok ettik burayı. Twitch Twitch arkada Twitch.
Kanka Twitch arkada. Twitch'e atladım. Zıplattım Twitch'i.
Kanka atladın da. Atladın da burası kaldı. Vuramıyorum oraya. Gelemiyorum ki oraya.
Kanka onu kurtulmanız lazım. Vex var, vuruyor.
Kanka deniyorum her şeyi. Vex'i yedim. Hadi be. Abi tanklar ölmüyor ki baba.
Yok ya, Baron'la beraber ölmediler hiç.
Yani Riot'cum eline koluna sağlık.
Yani iyi bok yediniz.
Grafiklere girip hasarlara baktığımızda yani AP Cho'Gath'le Rammus'un aynı vurması çok komik ya.
Ana ne? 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 O ne ya? Dur bir dakika. Nasıl olabiliyor oğlum böyle bir şey?
Adam Twitch'ten bile çok vurmuş. Senden aynı vurmuş seninle yani, saçmalık ya. Adamın çivili dışında bir tane hasar veren itemi yok.
Oğlum ya biz boşa AP kasıyoruz ha. Valla.
Vallahi biz boşa oynuyoruz yani.
Zır zır zır. Teşekkür ediyorum Riot oyunu bu noktaya getirdiğin için. Tek ben muzdarip değilimdir büyük ihtimal bundan şu an. Evet beyler, videomuzu beğendiyseniz kıran kırana bir mücadeleydi. Harbiden ben oynarken zevk aldım. Böyle maçları atıyorum. Ne kadar bozgun alsak da tekrar teşekkür ederim Riot'cum. Görüşmek üzere. Sağdan da dünkü videomuzu aşağıdan kanalıma <laughs> zil açmayı unutmayın. Bay bay.
<laughs>